Evet, evi sel aldı kıymetli. Bak evin içine çaytamileri bak aşağı koltuk, aşağı aygaz, aygaza kadar çamur çıktı. Görüyorsun ha, buzdolabının yarısına çıktı çamur. Kapıyı kırdı çamur. Bak abi bak abi kapıyı zorladı kırdı. Bak abi hep içeri girdi. İşte inan işte inanma bizde yalan hilafat yok kıymetli. Bak abi bak ha. Çamur her taraf sel olmuş. Çaytamileri yemiş buraya. Aşağı sel. Görüyorsun. Yalanı hilafatı yok. Aşağı patak görüyorsun, aşağı patak ha. Ayağımızla tokayık dışarıya. Evet, evi size bastı kıymetlim. Görüyorsun. Yalan yok, hilafat hiç yok. Böyle oldu.